Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. فَلَوْلَا كَانَتْ قَرْيَةٌ آمَنَتْ فَنَفَعَهَا إِيمَانُهَا إِلَّا قَوْمَ يُونُسَ لَمَّا آمَنُوا كَشَفْنَا عَنْهُمْ عَذَابَ الْخِزْيِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَمَتَّعْنَاهُمْ إِلَى حِينٍ وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا أَفَأَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. Sadakallahul azim. Aziz müminler, okuduğumuz birinci ayeti kerime sureye adını veren ayetin geçtiği ismi, yani Yunus suresini suremiz bu ayetten almış adını. Bu ayette Allahu Teala Yunus Aleyhisselam'ın kavminden bahsediyor. Yunus Aleyhisselam'ı anmadan. Biliyorsunuz Yunus Aleyhisselam Allahu Teala hadi ey Resulüm orayı terk et, ben onları helak edeceğim demeden ne yapmıştı? Çıkmıştı. O gidince Allahu Teala kavminin gerideki kavminin durumunu bize anlatıyor. Kavmi ne olmuş? Helak mı olmuş, olmamış mı? İşte tarihteki tek istisnayı Allahu Teala burada bize haber veriyor. Diğer bütün kavimler helak edilmişler ama Allahu Teala Yunus Aleyhisselam kavminin imanlarının kendilerine fayda verdiğini haber veriyor. Ancak buradaki nokta yine azap onlara gelmeden vazgeçmişler. Bu da nereden geliyor aziz müminler? Onların daha önceki helak edilen kavimlerin durumlarını bildiklerini bize haber veriyor. Şimdi bir bakıyorlar Yunus Aleyhisselam yok. O gitmiş. Eğer diyorlar o gittiyse artık helak gelecektir. Ama helak gelmemiş. Çünkü helak gelmiş olsaydı dönüş olmazdı. Burada onların akılları başlarına helak gelmeden önce, ama Allahu Teala onları helak edecekti. Onlar helak olacaklardı. Ancak helak olunmadan yaklaşık bir adım öncesi akılları başlarına geliyor, iman ediyor ve Allahu Teala da onları affediyor. Helak etmiyor. Peki neden bu böyle bir istisna? İşte bu istisnayı da Allahu Teala, ey kullarım, bir adım kala helakınıza bir adım kala, ölümünüze bir adım kala imana gelir de tevbe ederseniz bu size fayda verir. O bir adımı da attıktan sonra Ezrail Aleyhisselam'ı gördük. Ondan sonra bitti iş.
Ya da helak geldi. Salih Aleyhisselam kavmini ikaz ediyor. Diyor birinci gün sararacaksınız, ikinci gün kızaracaksınız, üçüncü günde diyor kararacaksınız ve ondan sonra ölüp gideceksiniz. Artık diyor sizin için karar verildi. Ve öyle oluyor. Ama biz İsrailoğullarının helakından önce de, Salih Aleyhisselam'ın kavminin helakından önce de onların bir pişmanlık hissetmediklerini görüyoruz. Neden? İsrailoğulları değişik değişik belalara müptela edildiklerinde gelip Musa Aleyhisselam'dan yardım istiyorlar. Kaldır başımızdan şu belayı da iman edeceğiz diye. Ama aziz müminler, isteklerindeki samimiyetsizlik, ikiyüzlülük, gerçek olmayışı isteklerini onların direndiklerini, yani batılda direndiklerini gösteriyor. Ama burada Yunus Aleyhisselam'ın kavmi direnmemişler. Gerçek manada mümin olmuşlar. Allahu Teala tabi kalplerin özünü bilen olduğu için de ne yapmış? Onların helakını iptal etmiş. فَلَوْلَا كَانَتْ قَرْيَةٌ آمَنَتْ فَنَفَعَهَا. Keşke diğer bütün kavimlerin imanları kendilerine fayda verseydi. Şimdi biz burada görüyoruz ki bütün kavimler iman etmişler. Allahu Teala keşke onların imanı da kendilerine fayda verseydi diyerek ölen, ölürken daha doğrusu bütün kafirlerin, buna bir milyardan fazla Hindu da dahil, bir milyardan fazla Çinli de dahil, Avrupalısı, Asyalısı, Amerikalısı hepsi dahil. Bütün insanlar ölürken iman edeceklermiş. Allahu Teala keşke diğerlerinin de imanı onlara fayda verseydi. Herkes iman edecek ama imanları fayda vermeyecek. İlla diyor ancak Allahu Teala ancak kavme Yunus. Yunus kavminin imanı kendilerine fayda verdi. Bir tek istisna. Firavun iman etmeye çalışmış değil mi? Fayda vermemiş imanı. Demek ki Firavun'un ordusundaki bütün askerler de iman etmek istemişler. Bugün ölen kafirler de Yahudisi, Siyonisti, Hristiyanı, putperesti, ateisti hepsi. Demek ki ölürken iman etmek istiyorlar. Ama Allahu Teala fayda vermiyor diyor. Keşke faydasını görselerdi imanlarının. Lemma amenu, iman ettikleri zaman, işte istisnayı anlatıyor Allahu Teala. Bir grup iman etmiş. Onlar iman ettikleri zaman keşefna anhum azabel hızyi fil hayatid dünya. Biz onlardan dünya hayatındaki rezillik azabını, yazdığımız, onlara yazdığımız azabı kaldırdık.
Kim bu kavim? Kavme Yunus. Yunus Aleyhisselam'ın kavmi. Biz onlardan azabı kaldırdık. Neden? İman ettiler diye. وَمَتَّعْنَاهُمْ اِلَى حِينٍ. Ve biz onları belli bir süreye kadar daha yaşattık. Onlara dünya nimetlerini vermeye devam ettik. Bu şu demektir aziz müminler. Onlar iman ettiler, biz de onlardan azabı kaldırdık. Ancak bu azap kalkıp onlar hayatlarına devam ederlerken içlerinden imanlarından vazgeçenler olmuştur. Bunu Allah-u Teala haber vermiyor. İmanlarında sebat edip mümin olarak ölenler olduğu gibi imanlarından dönüp kafir olarak ölenler de olmuştur. Allah-u Teala biz onlara dünya hayatındaki o rezil azabı vermedik, tattırmadık, onu iptal ettik diyerek haber veriyor. Demek ki aziz müminler, insanların iman etmeleri için Allah-u Teala son ana kadar insanlara fırsat tanıyor. İmkan veriyor. Ve son ana, yani Ezrail Aleyhisselam'ı görünceye kadar yapılan imanların muteber olduğunu, kabul edildiğini işte burada Rabbimiz bize haber veriyor. Bir adım kala, helak edilmelerine bir adım kala akılları başlarına geldiğinde insanların onlar kurtulmuş demek. Yani bir insan düşünün, doksan yaşına kadar Müslüman değil. doksan yaşında Müslüman olsa, ertesi günde vefat etse ya da o gün vefat etse, sabah Müslüman olsa öğlenleyin vefat etse, kim biliyor ne zaman öleceğini, kimse bilmiyor. Ha eğer ölümü görmüşse, Ezrail Aleyhisselam gelmişse artık onun imanı geçerli değildir. Ama Ezrail Aleyhisselam'ı görmeden önce bir insan Müslüman olursa işte bu ayet diyor ki onun Müslümanlığını ben kabul ederim. Onun imanını kabul ederim. Neredeydin, niye şimdiye kadar geciktirdin demem diyor Allah-u Teala. Bu da büyük bir rahmet aziz müminler. Şimdi de Allah-u Teala dönüp Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle hitap ediyor. Tarihteki bu örneği verdikten sonra وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا. Eğer Rabbin dileseydi, isteseydi yeryüzündeki bütün insanlar Müslüman olurdu, mümin olurdu. Yani Allah-u Teala isteseydi bizi, bütün insanları, biz derken bütün insanları Müslüman yapamaz mıydı? Yapar aziz müminler. Yapamaz diye düşünsek zaten o zaman Allah'a imanımız doğru değildir. Eğer Rabbin dilese yeryüzündeki bütün insanlar Müslüman yapar diyor.
Burada bir vurgu var. O da bir önceki ayete vurgu. Allah kullarını serbest bıraktı. Son anda bile Ezrail Aleyhisselam'ı görmeden son anda bile Müslüman olurlarsa kabul eder. Olmazlarsa da yine Allah zorlamaz kullarını. Dileyen Müslüman olur, dileyen olmaz. Kural budur diyor Allah-u Teala. Benim hükmüm bu yöndedir. Hani Kehf suresinde Allah-u Teala sen kul diyerek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kendini helak edeceksin diyor. Müslüman olmuyorlar diye. Niye? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslüman olmadıklarında başına gelecek azabı biliyor. Niye? Görmüş, Miraç'ta gösterilmiş kendisine cehennemin ve cehennemliklerin yaşadıkları acılar. O da insanlar o azaba mahkum olmasın diye Müslüman olup kurtulsunlar istiyor. Ve çok endişeleniyor, çok üzülüyor, çok gayret ediyor insanlar Müslüman olsun diye. Allah-u Teala da kendini helak edeceksin, kendini paramparça edeceksin. İnsanlar Müslüman olsun diye. Oysa ki diyor ben onlara seçim hakkı verdim. İrade verdim, kararlarını kendileri alsınlar diye onlara yetki verdim. Eğer zorlayacak olsaydım ben de onların hepsini Müslüman yapardım. Yeryüzünde bir tane bile kafir olmazdı, izin vermezdim. اَفَاَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. Şimdi diyor Allahu Teala, ey kulum, ey Resulüm, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, sen, ben bu yetkiyi, bu hakkı, bu iradeyi kullarıma vermiş olmama rağmen sen onları zorlayıp da Müslüman mı yapacaksın? Ben zorlamıyorum diyor. İstesem ben yaparım. İşte aziz müminler, burada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve onun yolundan giden bütün müminlere bir talimat vardır. İnsanların cennete gitme, cehenneme gitme seçeneği vardır. İzni vardır, yetkisi vardır, tercihi vardır ve bu kullardadır. Bu bizim en yakınımız da olabilir, bu bizim komşumuz da olabilir, bu biz de olabiliriz. Nihayetinde her insan gitmek istediği yeri kendisi seçer. Buna Allah izin vermiş ve kulunu da serbest bırakmıştır. Zorlama olmaz diyor Allah-u Teala. Zorlamayla olmaz. Şimdi sen mi zorlayacaksın diyerek Allah-u Teala zorlanmaması gerektiğini, insanların tercihlerinin hür olarak verilmesi gerektiğini haber veriyor. Peki o zaman onlarla قُلْ لِلْمُخَلَّفِينَ مِنَ الْأَعْرَابِ سَتُدْعَوْنَ اِلَى قَوْمٍ اُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ تُقَاتِلُونَهُمْ اَوْ يُسْلِمُونَ. Ey muhalifler, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber savaşa katılmayanlar. Siz diyor yakında davet edileceksiniz. Savaşa çağrılacaksınız. Hani bir kaçtınız, bir daha çağrılacaksınız. Bakalım ondan da kaçacak mısınız, kaçmayacak mısınız? Burası bir cümle. Kime? Müslümanlara. Bir kavimle diyor savaşmaya çağrılacaksınız ya da o kavim Müslüman olunca savaşmayacaksınız. İki tane durum. Bir, savaşacaksınız. Eğer kavim Müslüman olursa savaşmayacaksınız. Burada ta ki onlar Müslüman oluncaya kadar savaşacaksınız manası da var. O zaman diyorlar ki ya orada öyle, burada böyle, nasıl oluyor şimdi? Burada zorlama diyor, orada Müslüman oluncaya kadar savaşacaksınız. Oradaki Müslüman oluncaya kadar aziz müminler, teslim oluncaya kadar. Peki teslim olmakla Müslüman olmanın farkı ne? Tamam der kafir, ben, biz size savaşmak istemiyoruz. Cizye vermeye razıyız. Dediği zaman ne olur aziz müminler? Savaşılmaz. Yani İslam ülkesine savaş açmış ya da içindeki insanlara, işte içindeki azınlık, azınlık Müslümanlara haksızlık eden bir topluluk Müslümanlar tarafından savaş ilan edilir. Ama karşı taraf derse ki biz savaşmak istemiyoruz, sizin gücünüzü itiraf ediyoruz, ölmek istemiyoruz, biz yaşamak istiyoruz, size cizye vermeyi kabul ediyoruz dediklerinde onlarla savaşılmaz. Zaten İslam tarihi bunun ispatıdır. Eğer bu ayette oradaki Fetih Suresi on altıncı ayet birbirleriyle çelişiyor gibi gözükse Allah muhafaza eylesin, İslam tarihi var ortada bin dört yüz yıllık. Eğer bütün insanlar Müslüman oluncaya kadar onlarla savaşın hükmü olmuş olsaydı Fetih on altıda şimdiye kadar İslam'ın hakim olduğu yerlerde Hristiyanların yaşamasına, Yahudilerin yaşamasına, gayrimüslimlerin yaşamasına izin verilmezdi. Mana öyle değil ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Yahudilerle Hristiyanlarla anlaşma yapmış. Tamam, siz yaşayın dininizi, siz yaşayın dininizi, biz de yaşayalım ama Medine hepimizin şehri, beraber savunalım diyerek onlarla devlet olarak anlaşma yapmış. Dolayısıyla aziz müminler, اَفَاَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ ayeti bizim için geçerli bir kuraldır. Kimse Müslüman olsun diye zorlanamaz. Bu yasaktır. Bunu Allahu Teala burada dolaylı bir şekilde Bakara suresinde la ikrahe fi'd-din orada açık şekilde haber veriyor. Dinde zorlama yoktur. Dileyen Müslüman olur, dileyen olmaz. Zorlasaydım diyor Allahu Teala, ben zorlardım, herkes Müslüman olurdu.
O zaman siz de zorlamayın diyor Allah-u Teala. Dileyen Müslüman olsun, dileyen olmasın. Ama biz la ikrahe fid-din ayetini yine yanlış anlamışız. Dinin içinde zorlama yoktur diye anlamışız. İşte bu da bizim çarpık İslam anlayışımıza sebep olmuş. Her mahalledeki İslam'ı farklı görüyoruz. Her köyün, her bölgenin farklı farklı İslam'ı yaşadığını görüyoruz. Bu da aziz müminler bizim İslam'ı tam anlamadığımızdan, bilmediğimizden, yanlış anladığımızdan kaynaklanıyor ki Yüce Allah ben Müslümanım diyenlere hakkıyla İslam'ı yaşamayı, temsil etmeyi nasip etsin. Rabbimiz bizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan gidenlerden eylesin. Bütün emirlere ve yasaklara riayet edebilmemizi nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.